Merhabalar sevgili Akrep Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Önümüzdeki bir hafta için bakalım neler olabilir, ona bakacağız. E, zamansız bir zaman, istediğiniz hafta için dinleyebilirsiniz. Şöyle başlıyor, yani haftanız genel çerçevede şöyle hissediyorsunuz. <clears throat> Yani öncelikle bence Kılıç Prensi ile bazı fikirler, bazı düşünceler, sanki bu düşünceler böyle e, çok genç, ilk gençlik yıllarınız, işte on sekiz yirmi beş yaş arası civarındaysanız eğer şu zamanlarınızı gösterir ama eğer böyle yaşınız biraz daha büyükse e, on sekiz yirmi beş yaş arasındaki o yaş yaşadığınız şeyler sanki e, gözünüz hep orada ve bu e, ay kartıyla, yani bu işte adam buraya bakıyor sanki ve bu ay kartıyla e, şey, yani sanki çok duygusal, belirsizlik içeren bir dönem. Eğer o yaş dilimlerindeyseniz şu an çok belirsiz hissediyor olabilirsiniz. Değilseniz şöyle diyorsunuz, ya o dönemler ne kadar çok belirsizdi ve hayatımın e, tam olarak hiç net göremediğim zamanlardı ve ne yaptığımı bilemiyordum. Yolumdaki her şeyi elinizde tuttuğunuz şu kılıçla sanki, yani önümdeki her şeye çok sert davranıyordum. Önümdeki her şeyi kestim. Bazıları iyi oldu, bazıları kötü oldu. Yani diyorsunuz ve hani bir noktada e, onun bugüne e, getirdiği bazı şeyler var. Değnek onlusuyla bazı yükler, bazı duygusal demeyeceğim, duygusal değil. Yani o duygusallık bence şu an tabii ki o yaşlardaysanız hala duygusallığınız vardır ama değilseniz eğer, e, yani biraz ergenlik gibi Kılıç Prensi açıkça söylemek gerekirse. Yani ergenlik diyelim buna, tamam. Hani, e, ergenlik olarak tanımlıyorum. Siz hani o ergen olduğunuz dönemlerde işte belirsiz olduğunuz, böyle çok sert, çok keskin olduğunuz zamanlar varmış ve bu sizde böyle bir yük olarak gelmiş sizinle birlikte ve artık böyle şey diyorsunuz, yani bu kadar e, yükle ben devam edemiyorum yoluma diyorsunuz sanki. Kupa ikilisinin ne işi var orada ya? Kupa ikilisi <laughs> niye çıkmış? Onu, onu biraz düşüneceğim şimdi. Devam edemiyorum diyorsunuz. Tamam.
Hmm. Sanırım şey, bu meseleler biraz ikili ilişkilerinizde, işte anneyle ilişki, babayla ilişki, sevgiliyle ilişki, arkadaşla ilişki, meseleler biraz ikili ilişkilerle ilgiliymiş. Yani ikili ilişkilerle ilgili bir mesele var, problem var. Oradan gelen ve canınızı yakan şeyler olmuş. Siz de birilerinin canını yakmışsınız. Onlar da sizin canınızı yakmış sanki. Çünkü kılıç prensine onu alıyorum. Yani yapılmış. Evet, ve bu bir yük olarak dönmüş size. Ve siz e, bu hafta e, bunların bu yükü fark ediyorsunuz. Evet, bu hafta bu yükü fark ediyorsunuz sevgili akrepler. Açılımınız bu kadardı. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Umarım her şey çok güzel olur sizin için. Ee, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.